Evet arkadaşlar, basketbol seçmeli dersimize hoş geldiniz. Ee, bu yıl basketbolu birlikte işleyeceğiz. Ben Akif Kıraç, e, öğretim görevlisiyim ve derslerimize, basketbol dersine bu yıl birlikte gireceğiz. Şu an sesim gelmiyor mu? Sesim normal görünüyor ama Hasan, sesim geliyor mu? Evet. Basketbol derslerine bu yıl birlikte gireceğiz. Basketbol dersiyle ilgili e, sizlere bazı videolar paylaşmıştım sistem üzerinden. E, bunlar üzerinden sizler tabii ki takibini yapın ama dersimizin işleyişi şöyle olacak. E, gönül isterdi ki hani spor salonunda hep birlikte basketbol toplarıyla birebir yüz yüze e, bu dersi işlemek ama maalesef pandemi sürecinden dolayı e, derslerimiz online olarak e, devam edecek. Fakat teorikte sizlerin biraz daha aktif olması için her hafta canlı yayın dersiyle e, sizleri desteklemeyi düşünüyoruz. E, bunun yanı sıra e, her hafta düzenli ödevlerinizi vereceğiz ve ödevler üzerinden sizlerin her hafta, evet ses gelmiyor arkadaşlar. Sesle ilgili sizin kendi program, kendi hani kullandığınız şeyle alakalı bir durum söz konusu. Çünkü bende şu anda sesle ilgili herhangi bir problem görünmüyor. Evet, sesim ya. Şu anda geliyor mu sesim? Pardon, hemen bir saniye. Evet arkadaşlar, şu an sesim geliyor mu? Duyuyor musunuz sesimi?
Şu an alabiliyor musunuz sesimi? Benim buradan herhangi bir sistemde bir sorun görünmüyor. Ee, ses imleci de hareketli konuştukça. Herhangi bir problem yok gibi ama sizin ayarlarla alakalı bir sorun olabilir mi? Bunları bir kendiniz kontrol edin. Bu arada e, dersi hemen anlatayım bir neler yapacağımızla alakalı. Şöyle söyleyeyim, e, canlı yayın derslerimiz her hafta düzenli olacak. Burada hazırlamış olduğumuz PowerPoint sunumlarıyla sizleri destekleyeceğiz. Artı haftalık vermiş olduğumuz ödevlerle sizlerin e, aktif bir şekilde her hafta düzenli e, bu dersi takip ettiğinize dair, e, o ödevleri bize teslim ettiğinize dair orada bir e, sisteminizde bir e, köşemiz var. Oradan sizlerin takibini de yapacağız. Düzenli olarak o ödevlere e, karşılık cevaplarınızı, hani hazırlıklarınızı yapmanızı istiyoruz. E, ve e, devamında bu her hafta göndermiş olduğunuz ödevler üzerinden sizlere puantaj olarak puan vereceğiz yüz üzerinden. En sonunda, dönemin sonunda bu puanların toplamı sizlerle ilgili e, bir puan cetveli oluşturmamızı ve ortalama, ortalamasını almamızı sağlayacak. Onunla da e, sizin sınav notlarınızı oluşturacağız. Ve artı bu videoları şu anda çekerken kayda alıyoruz. Bu kayıtları da YouTube kanalımız üzerinden sisteme link uzantısını ekliyoruz. Sizlerin sisteminde bu linklerle giriş yapabiliyorsunuz. Yani YouTube direkt e, bizi bu canlı yayın dersimizi sizin e, sisteminizde gösterecek. Oradan da tekrardan izleme şansı bulabilirsiniz. Basketbol dersiyle ilgili sizleri dediğim gibi şu anda bir PowerPoint sunumumuz var. Fakat daha detaylı e, basketbolla ilgili e, daha detaylı bilgi e, aktarımı ile ilgili bazı konular size önereceğiz. Bu konularla ilgili ödevler vereceğiz ve bunlar üzerinden de hep birlikte e, geçmiş olacağız. Bugünkü dersimizde öncelikle bir e, giriş yapalım dedim. Daha öncesinde şunun uyarısını yapayım. Bazı arkadaşlarınızın telefon veya tablet, bilgisayar markası görünüyor isimlerinde. Lütfen bunları kendi isimleriniz olarak düzeltin. Çünkü ben buradan e, hani M sekiz Lite olarak e, kim olduğunuzu bilmiyorum. Zoom user olarak kim olduğunuzu bilmiyorum. O yüzden yani bunları kesinlikle isimlerinizi düzeltmenizi istiyorum. Bir sonraki derste e, bunları bu şekilde görelim mümkünse. E, bu hafta dersimizle ilgili Öncelikle bir genel anlamda e, konumuz var. Onu hemen size söylemek istiyorum. Temel basketbol bilgileri üzerine sizlerle e, Yüksel hocamızın hazırlamış olduğu kendisine ait. Burada yine konularımız gördüğünüz gibi içindekiler kısmında. Buradan e, ödevlerinizi buradan vereceğim işin gerçeği ve bunu da sisteme yükleyeceğim. Fakat sizlerin hazırlıklı bir şekilde gelmenizi istiyorum. Araştırmacı olmanızı istiyorum. Ödevler her hafta e, bir sonraki haftanın dersi, canlı yayın dersinden bir gün öncesinde e, teslim edilmiş olacak. Son günü o olacak. E, dönem sonunda hocam işte benim puanım düşük olmuş e, diye sitem edenler olacak. E, eğer dersi e, ödevini zamanında teslim etmemişse, çünkü ödevini zamanında teslim etmeyenin puantajı sıfır olarak geçecek. Teslim edenlere de ona göre puanlamasını vereceğiz. Dünyada basketbol, Türkiye'de basketbol. Mesela önümüzdeki haftanın konusu e, bu olacak. Onu söyleyeyim öncelikle. Pardon, hemen chat kısmından bir soru, herhalde yine bir problem var. Sesiniz gelmiyor hocam. Evet, Hasan, e, bir sistemini kontrol edersen sevinirim. Çünkü bende şu anda herhangi bir sorun e, görünmüyor ama bir tekrar bir sen bir kontrol et. Evet arkadaşlar, devamında basketbolda temel beceriler biliyorsunuz. Basketbola bir giriş yapıyoruz. Bu şekilde duruş, koşu, pivot hareketleri, top tutma, pas, şut atma, bunlar temel hareketler, temel beceriler. Bunları uygulamalı olarak gösteremeyeceğiz ama sizlerden bazı şeyler isteyeceğiz. Ee, YouTube uzantılı bazı videoları sizlerin takip etmeniz adına paylaşacağız. Buradan da takiplerini yapacaksınız. Daha sonrasında basketbolda taktik kısmına geçeceğiz. Savunma, ofansif ve defansif savun e, taktikleri. E, basketbolda eğitsel oyunlar, bunlar önemli. Basketbol yapmış olduğumuz temel hareketleri pekiştirici şeyler. Basketbolda kondisyon, kondisyon her branşta önemli olduğu gibi basketbolda da ele alacağımız bir konu. İşte enerji sistemleri, başlangıç bitirme egzersizleri, antrenman programının hazırlanması, basketbolda sağlık bilgisi. Bunlar tabii biraz daha ilerleyen e, derslerde ele alacağımız şeyler. Diğer konular e, temel becerilerle alakalı. E, bu her bir konuyu tek tek ele alacağız. Bu şekilde dersimizi yürüteceğiz. Şimdi şunu size hemen bir e, yine var. Sol alt köşede sese izin versin.
Evet arkadaşlar, sizin kendi sol alt köşenizde sese izin verirseniz geliyor diye e, May sekiz Lite diye bir arkadaşımız var. Bu herhalde Amerikan menşeli. Yani bu telefon markasıyla lütfen isminizi yazmanızı istiyorum. Düzeltmenizi istiyorum. Ee, hemen hazırlamış olduğumuz PowerPoint ile ilgili, sunumla ilgili kısma geçelim. Arkadaşlar basketbolda teknik hareketler diye hemen bununla ilgili. Basketbolda teknik, basketbol oyununda başarıyı belirleyen faktörler fiziki güç, taktik ve moral eğitimi ile teknik beceridir. Evet, sistemde şu an bir sorun var. Hemen bir kontrol yapıyorum. Evet. <clears throat> Top tutma, bir oyuncunun durarak, yürüyerek, koşarak ve sıçramak suretiyle değişik biçimlerde gelen topları tek veya çift elle kontrol altına almasına top tutma denir. Ee, hemen sağda görsellerde de doğru ve yanlış top tutma görsellerini görüyorsunuz. Topla yapılan tüm basketbol hareketleri top tutmayla başlar ve tutulduktan sonra temel duruşa geçilerek gerektiği şekilde kullanılır. Temel duruşta vücut ağırlığı ayakta ön kısmında ve her iki bacağı eşit olarak dağıtılmıştır. Ayaklar omuz genişliğinde, dizler bükülü, vücudun üst kısmı hafifçe öne eğik olup dirsekler yere paraleldir. Parmaklar ise topu her an almak için <coughs> özür dilerim. Her an almak için açık durumdadır. Top mümkün olan en uzak noktada önce parmakların teması ile öne küçük bir adım atılarak tutulur ve vücuda doğru çekilir. Tutuş sırasında el bilekleri içe doğru dönük olup avuç içi topa temas etmez. Eğer oyuncu topa doğru topu doğru tutmuşsa top, yanlış tutmuşsa el çırpmasına benzer bir ses çıkar. Burada yine e, topla duruş şekliyle ilgili bir görselimiz var. E, temel duruşlarla alakalı. Topla buluşan oyuncu dribbling yapmaya, pas vermeye ve şut atmaya elverişli bir pozisyonda olmak zorundadır. Bu duruşa üçlü tehdit pozisyonu, triple threat position denir. Bu pozisyon, bu pozisyonda top göğüs hizasında iki elle tutulurken dirsekler ve bacaklar hafif yana açık olmalı. Sağ adım sol adımdan on on beş santim geride durmalıdır. Topu elinde tutan oyuncu şut atarken, pas verirken ya da dribbling yaparken yalnız parmaklarını kullanmalı. Topu avuç içiyle temas etmemelidir.
Pas, iyi paslaşma, hücum alanına topu en kolay ve en çabuk getirme yolu olup maçın sonucunu etkileyen önemli bir faktördür. Amacı topa en yakın boş adama aktarmak olan pas, takım arkadaşlarına tek veya çift elle göğüs pası, başüstü pas, bounce pas ve baseball pası olmak üzere dört çeşitte yapılır. İyi bir pas tekniği için gerekli kurallar. Topu elden çıkarırken son temas işaret parmağıyla olmalıdır. Pas verme sırasında temel duruş dengeli olmalıdır. Kollar gergin uzatılırken el bilekleri bükülmemelidir. Vücut, kollar ve parmaklar topla beraber uzatılmalıdır. Pas anında öne doğru küçük adım atılmalı ve pas yolundaki rakiplere dikkat edilmelidir. Pasın verileceği oyuncu olabildiğince belli edilmemeli ve pası alacak oyuncunun durumu göz önünde bulundurulmalıdır. Top sürme, dribbling. Dribbling oyuncunun defansı penetre etmek veya takım arkadaşlarına iyi pozisyon üretebilmek amacıyla topa bakmadan yaptığı top sürme hareketidir. Yürüyerek yapılan dribbling oyunu yavaşlatırken fast break dribbling'i ile oyunu hızlandırmak mümkündür. Dört tür dribbling vardır. Alçak dribbling, topu alçaktan sürerek kontrolünün sağlanması demektir. Buradaki en önemli ayrıntı dribbling yaparken topa tokat atılmayıp yere doğru itilmesidir. Crossover dribbling, e, top sürerken topun bir elden diğer ele geçir, geçirilmesidir. Bu çeşit dribbling sadece rakip uzaktayken yapılır. Reverse dribbling, rakibi aldatmak amacıyla farklı yönlere dönerek yapılan top sürmesidir. Arkadan dribbling, savunmanın yakın takibi sırasında topun ayağa çarptırılmadan arkadan sektirilerek diğer ele geçirilmesidir. Oyuncu dribbling yaparken arkadaşlarını da kontrol etmeli, sonraki hareketini hesaplamadan dribbling'i kesmemeli ve topu parmak uçlarıyla yönetmelidir. Top süren oyuncunun duruşu. Topu süren elin ters yönündeki bacak önde, boş el ve vücut rakip boş el ve vücut rakip ile top arasındadır. Gövde belden hafif bir şekilde bükülmüş ve öne doğru olup el ve bilekler gergin bir şekilde tutulur. Topa vurulurken bilek yukarıdan aşağıya doğru hareket ettirilmeli. Baş sürekli yukarıda olmalı ve avuç içi asla topa değmemelidir. Top ne zaman, top sürme ne zaman yapılır? Savunmayı geçip sayıya gidebilmek için, baskı yapan zorlu bir rakipten kurtulmak için, sert oynayan takımlarda daha rahat bir alana geçerek hücum yapabilmek için, sekiz saniye kuralını çiğnememek için, rebound son, sonrası hücuma başlayabilmek için temel olarak iki türlü top sürme şekli vardır. Alçak kontrollü top sürme genellikle yakın savunma yapan e, rakip oyunculara karşı yapılır. Top genellikle diz ile bel arasında bir yerde ve oyuncunun vücuduna yakındır. Topun seviyesi sürülüş anındaki duruma ve savunma yapan oyuncunun savunma tarzına bağlıdır. Yüksek hızlı top sürme, hızlı hücum yapılırken ve teke tek sayıya gitme anlarında kullanılır. Temel tekniği alçak kontrollü top sürme ile aynıdır. Sadece vücudun duruşu biraz değişiklik gösterir. Vücut öne fazlaca eğik olmamalıdır. Top süren oyuncunun yapacağı hareketler, top süren oyuncunun yapacağı iki çeşit hareket vardır. Yön değiştirme, yön değiştirme de kendi arasında dörde ayrılır. Hemen arkadaşınızı kabul edelim. Evet. Önden basit yön değiştirme, ters dönüş, reverse dediğimiz yine bir yön değiştirme. Geriye doğru çekilerek yapılan yön değiştirme, arkadan çevirerek yapılan yön değiştirme. Hız değiştirme rakibin yetişmemesi için yön değiştirme ile birlikte hızda artırılır. Oyun sırasında hızın azaltılıp çoğaltılması top sürmeyi kolaylaştırır ve savunmayı bozar. Şut, basketbolda şut, oyuncunun topu çemberden geçirmek amacıyla herhangi bir şekilde elleriyle potaya atma hareketidir. Çok sayıda ve çeşitli şekillerde şut at, atılabilmesine rağmen atış sırasında iki önemli etken dikkate alındığında aşağıdaki iki noktanın aynı olduğu görülecektir. Birincisi şutun genel gücü ayak tabanından başlayarak ayak bilekleri, dizler, kalça, üst vücut, kollar, bilekler, el ve parmakların ortak uyumlu hareketleriyle olur. İkincisi ise şut sırasında kolların aldığı pozisyondur. Top ele alın, alındığında kolların açısı L harfi şeklinde bir açı çizmelidir. Birkaç temel şut şekilleri şunlardır. Durarak tekel şut. Bu şut genellikle potaya uzak mesafedeyken yapılan ya da serbest atışlarda kullanılan bir şut tarzıdır. Top iki elle göz hizasında ve şut atılacak yöne dönük olarak tutulmalı. Ve şut atmak için kullanılan elle aynı taraftaki ayak öbür ayağın biraz önünde olmalıdır. Sıçrayarak şut, bloklara karşı etkili olan ve hücumun en etkili silahı olan şut çeşididir. Basketbolda en çok kullanılan şut biçimidir. İyi bir sıçrayışla şut atabilmek için dayanıklı ve koordineli ayak, kol, omuz, sırt kaslarına sahip olmak yararlı olacaktır. Turnike atışı oyunun temel şutlarındandır. Potaya yakın bir yerlerde top sürdükten veya pas aldıktan sonra yapılabilir. Top iki elle iki adım yürüyüşüne geçmeden önce tutulmalı ve turnikeye geçmeden önce mutlaka hareket halinde olunmalıdır. Rebound, e, savunma reboundı, savunma yapan takımın bildiğimiz üzere savunma yapan takımın e, başarısız bir şutu sonrasında kendi potalarından dönen topu ele geçirmesidir.
Rakibin başarısız bir şutundan sonra. Savunma oyuncuları rakibin attığı şutun hangi yöne sıçrayacağı konusunda emin olmadan zıplamamalı ya da ters pivot yapmak için sırtını hemen hücum oyuncularına dönmemeli ve rebound pozisyonuna geçmemelidir. Ve savunma oyuncuları hücum oyuncularının rebound almasını engellemek için ters pivot yaparak pozisyon almalı. Daha sonra sağ ayağını rakip oyuncunun ayağı önüne koyarak box out yapmalıdır. Böylece rakip vücutla engellenmiş olur. Savunmanın görevi hücum yapan oyuncuyu potaya yaklaştırma, yaklaştırmamaktır. Böylece savunmanın topu alması sağlanır. Pivot hareketinden sonra top olabildiğince çabuk kontrol edilmeli, rakibin vücutla engellemeyi aşmasına zaman verilmemelidir. Rebound ayak parmaklarını kullanarak sıçramanın en yüksek noktasında yapılmalıdır. Top rebound sırasında tiplenmemeli ya da tokatlanmamalı, sıkıca tutulmalıdır. İki. Hücum reboundu. Hücum yapan takımın başarısız bir şut sonrası rakip potadan dönen topu ele geçirmesidir. Aynı takımda olanların birbirlerinin şut tekniklerini bilmeleri çok önemlidir. Böylece şut anında hücum oyuncularının reboundda hazırlanmaları kolaylaşır. Hücum yapanlar savunmadan uzak durmalı, böylece kontrol savunmaya bırakılmalıdır. Hücum oyuncuları eğer savunmanın box off out'undan kurtulan, kurtulamıyorlarsa savunmanın etrafından saha dışına çıkıp pota altından tekrar sahaya girerek rebound bölgesine girmeli. Böylece savunmayı box out'a almalıdır. Eğer savunma rebound'u almışsa gereksiz hamlelerden kaçınılmalı, pivot hareketini bitirmesini bekleyerek harekete geçilmelidir. Blacktop, yaygın ismi streetball olan yarışmalar Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz doksan. Bu da yine bir oyunla alakalı dersimizin sonunda e, hani yapılabilecek bir çalışma. Streetball'u çoğunuz duymuşsunuzdur. Streetball sokak basketbolu, sokak oyunu ismiyle geçiyor. Burada bir tarihini ele almışız. Fakat e, şunu söyleyeyim, streetball e, işte mesela üniversitemizde tabii sizler burada olmadığınız için pek fazla hakim değilsiniz. Üniversitemizin e, çoğu, yani Türkiye'de ilk beşe girecek büyüklükte bir spor salonu mevcut. E, müthiş bir salon, e, çok amaçlı bir salon ve bu salonu sizler kullanacaksınız geldiğinizde inşallah. E, yani şöyle bir şey söyleyeyim, artı bir küçük salonumuz var, spor salonu, basketbol salonu, dış alan sahalarımız var. E, burada dış alan sahalarda herkes e, istediği zaman, istediği saatte e, sokak, streetball dediğimiz e, o çalışmayı yapabiliyor ama bunlar biraz daha kapsam içerisine alındığında streetball biraz daha farklı bir boyuta, hani bir şenlik şölen boyutuna gelebiliyor. E, sokak basketbolu. Sizler de geldiğinizde inşallah böyle bir çalışma yaparız hep birlikte, bir dış alanda güzel bir basketbol çalışması. Ee, umarım şu süreç bir an önce biter. Hep birlikte buluşmuş oluruz, tanışmış oluruz ve ona göre artık e, derslerimizi uygulamalı bir şekilde sizlerle yapmış oluruz. Arkadaşlar derslerimiz aynen söylediğim gibi, konuları anlattığımız gibi canlı yayında bunları PowerPoint veya YouTube uzantılı, e, uygulamalı göstermek adına YouTube'dan bazı linkleri paylaşıyoruz sizlerle. Sizden istediğimiz bunları takip etmeniz, incelemeniz. Haftalık verdiğim ödevleri kesinlikle istiyorum. Her ödeve, her haftanın ödevine puan vereceğim yüz üzerinden. Bunlar sizin dönem sonu notlarınızı doğrudan etkileyecek şeyler. Sizin derslere katılımlarınızı da takip etmek adına bunu bu şekilde yapmayı uygun görüyorum. Bu dersle ilgili veya genel anlamda herhangi bir sorusu olan var mı? Kendi sesinizi açabilirsiniz. İsterseniz bir e, herhangi bir şey sorabilirsiniz. Sorusu olan var mı? Veya mesaj yoluyla da yazabilirsiniz. Herhalde yok. Ee, hiç kimse tabii birbirini de tanımıyor. Doğal olarak sizler e, herhangi bir yerde buluşmadınız. E, sınıf arkadaşlarınızı tanımıyorsunuz. E, bu durum tabii ki üzücü. Ama e, inşallah en yakın zamanda bir araya gelip hep birlikte sınıf ortamını teneffüs etmiş oluruz. Güzel de bir salon etkinliği yapmış oluruz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağlıklı olun, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.